Günaydın, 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 günaydın kızlar, günaydın sevgili herkes. Bugün sizinle çok tatlış bir yere gidiyoruz. Ee, U K girişimci kadınların düzenlediği bir fuara gidiyoruz. Orada işte evden çalışan olsun, ondan sonra kendi iş yerleri olsun, e, firmaları olan kadınların bir araya gelip fuar düzenlediği bir etkinlik. Oraya gidiyoruz. Sabah Ezgi aradı. Dedi ki e, sen dedi şey gidecek misin? Mesaj attı. Sen dedi fuara gidecek misin? Dedim evet gideceğim. E, ama şu saatler gibi gideceğim falan. O dedi ki ben biraz daha erken gitmem lazım. Gelir misin? E, o şekilde hazırlandım, çıktım ama benim iki ayağımı bir pabuca soktu Ezgi. Sabah video editliyordum, e, vlogu editliyordum. O da şey vlogu. E, işte Mehmet Ali abinin doğum günü, kuzenler buluştuk vlogu. Onun e, vlogunu editlerken bayağı uzun sürüyor çünkü bütün çok çektim. Telif hakları biliyorsunuz sıkıntı, müziklerler falan filan, onları ayarlamaya çalışıyorum. O yüzden de o biraz uzun sürdü. Neyse dedim hadi bir duşa gireyim, hazırlandım çıktım. Ezgi gitmiş herhalde. Dedi neredesin sen, aradı bana, kızıyor, diyor ki sen neredesin? Ona yetişmeye çalışıyorum şu an. Ee, orada görüşürüz artık. Hadi bay bay. Kız bakın kim burada. <laughs> Seni koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Ha tamam. Noor's Collection'dayız kızlar. Ezgi de burada. Ezgi de herkesle tanışıyor burada. Noor's Collection'dayız burada. Ben bir selam vereyim önce.
Gel gel valla. İyi ki geldin. İyiyim sen?
Hello. Kızın mı?
Evet.
Evet, hello.
Bu büyük kızım, bu da küçük kızım.
Selam kızlar. Çekiyorum sizi ama. Am I allowed? Yes no. Yoksa çıkartırım.
Yeah, yeah, it's fine.
Okay tamam. Ay çok güzeller kız maşallah.
Thank you.
Hiç göstermiyorsun kız, kocaman kızların var senin Allah'ım.
Tanıyorum ya.
Kızlar bakın, bakın kim var burada. Gamze burada. Autism Mom şeyde Instagram'da bulabilirsiniz. İki tane küçük yavrusu var. Onlarla ilgileniyor. Onlarla sayfası var. Ona bakabilirsiniz. Yüz yüze gördüğüme çok memnun oldum. Hep Instagram'dan hep konuşuyoruz ama yüz yüze ilk defa görüşüyoruz. Ama bir kahve yapalım mı? Tabii yapacağız. Tamam, okey. Herkesle burada görüşeceğiz artık. Ezgi burada. Herkesle tanışıyorum. Çekebilir miyim? Tamam, süper.
Tamam, görüşürüz.
Kız bayağı kalabalık. Ben bu kadar kalabalık olacağını asla düşünmüyorum.
Ben de söyledim. Ben de asla düşünmüyordum.
Hello.
Ben böyle biçimsiz geldim. Bir baktım lan herkes topuklu ayakkabı, full makyaj, düğüne gider gibi dedim o ne?
Vay. Çok güzel ama standları tek tek gezelim. Senin vaktin var mı?
Evet, gezelim, baktım var. Müzikten telif yemeyelim.
Ha evet. Ben onu artık bir şekilde halledeceğim.
Kız standı çekeyim diyorum da bir kalabalık görmeniz lazım. O yüzden şu taraftan çekeceğim. Ay şunlar çok güzel. This, I love this.
Bak Fatoş. I think I need to
I really like this. Çok güzel. This one's not my favorite, but these two are nice. Yeah. But this one's nice.
Ben şunu çok beğendim.
Look, şu sade şunlar.
Evet çok.
Yeah. Ama ben şunu çok beğendim. Kızlar öyle bir kalabalık var ki şöyle hemen şuradan üstten çekeceğim. Çok güzel eşyaları var. Kolumu kaptı.
Elini verdin, koltuğu kaptırdın.
Kızlar şurada Simtronic standındayız. Anneler Günü kampanyası varmış. sekiz yüz pound. Bütün tencereler burada.
Kaç takım ama?
Kolay gelsin. Nasılsınız? Vay, tencereler çok güzel. Bizimkiler kullanıyor.
Evet çok sade güzeller.
Kullanıyorlar. Güzel, evet. Çaydanlıkları falan da var bak böyle. Bayağı güzel.
Valla benimki evin en küçük boylarında zaten.
Neyse. <laughs> Kızlar şöyle bir sirke standı buldum. Bütün sirkeler var bak. Gül sirkesi. Ondan sonra bak kadın sağlığı için sirke. Sweetheart vinegar. Ananas sirkesi var mı?
Hayırdır? Sen bu aralar Türkiye'de ananas mı meşhur oldu?
Ya ondan değil. Ananas sirkesi şey için, e, ödem atmak için.
Siz öde, ananası boş verin. Ödem atacaksınız.
Ha?
Gül sirkesi alın. Ödem atacaksınız.
Hangisi?
Bu e, artiçok.
Artichoke, evet.
Enginar sirkesi alın. Yani alıç sirkesi alın.
Evet.
Hatta bunlar, bunlar da şey böyle hani karışımlı sirkeler.
Floral çiçek. Ha? <laughs> Ben sirkeye daldım be. Çünkü şey Türkiye'den ben aldım ya ananas sirkesi. Hello. İkimizi, ikimizi bir anda yakaladın. <laughs> Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Çekiyorum, müzik var, o yüzden Fatoş'un videosunda konuşacağım arkadaşlar.
Kızlar.
Burası Miraç Kitchen.
Burada Nazlı, burada Miraç Kitchen'den.
Nazlı, evet. Senin sesin duymazsa benimki çek. Benim sesim geliyor. Hello aşkım.
Nasıl?
Aa, dur bir saniye bekle, video çekiyorum, bekle.
Ee, zeytinyağı.
Fatoş iç.
Bana, sen bana anlat. Nedir?
Seni görmek bile nefesime yetmiyor. Seni çok Nasılsın? Seni bütün sülalemi izletiyor. Geliyorum, sen neredesin? Ben buradayım, lezzeti hala.
Hemen geliyorum.
Komşum
Dur bir daha çekmem.
Hemen geliyorum.
Seni de çok izliyorum. Ha, hello.
İzleyicimiz tatlı. Filiz Kitchen'dan hemen geleceğim.
Seni senden anlayalım.
Aşkım ben yemek yemedim.
Tamam.
Hemen oraya geliyorum. Hemen oraya geliyorum.
Nazlı anlatsın tekrardan. Soğuk.
Soğuk sıkım, organik, ilaçsız.
Evet.
Soğuk sıkım, ilaçsız, organik zeytinyağı. Alt yazı geçiyoruz. Şifa niyetine limon sıkıp içiyormuş.
Okay. Karıştırıp içerim. Süper. Ben de dikiyorum kafaya.
Hadi dik kafaya. Evet, evet. Boğazın gıdıklanırsa demek ki has organik.
Evet, yapıyorum.
Yalan söyleme Fatoş. <laughs> Kız müzik bizi deli etti. İngiliz hesabından beri. Aşkım müziği kısamayız mı? Yok. Seni İngiliz hesabı.
Varis için iyi geliyormuş cayenne pepper ve limon.
Neyse ki senin varisin yok artık bebeğim.
Artık yok. Evet, biraz daha iyileştim ama yine de şey yapmam lazım. Yok, ben
Evet, şöyle çekeyim.
süper.
Yani altı, altı yıldır bunu içiyorum.
Şöyle çekeyim. Gerçek efsane güzel şeyler var. Burası da kimmiş?
Maraş çöreği. Kız Maraş çöreği.
<laughs>
Merhaba. Merhabalar, hoş geldin. Ben Maraş çöreğini gördüm, heyecanlandım.
Islak kek var. Her şey var. Aa, benim benim kek kalıbımdan. <laughs> Aynı kek kalıbı bende de var. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Hepsi çok güzel. Burada Zelih's Kitchen de var. Baklavalar, mantılar. Çok güzel. Şöyle geniş açıdan çekeyim. O kadar kalabalık ki. This is Kitchen.
Ama çiğ börek yiyin ve alın kiloları.
Teşekkürler. Çiğ börek ikram etti bize sağ olsun. Şöyle keklerimiz, kurabiyelerimiz.
Bir şeyi beceremedik ya.
Böyle heh, taze ekmeğimiz. Şöyle çekeyim size. Çok güzel standlar var. Şöyle.
Hoş geldiniz.
Hello.
Merhaba.
Selam, nasılsın?
Sağ olun. Sen nasılsın canım?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Thermomix burada.
Evet, buradayız.
Senin hesabın ismi neydi?
Canan Evve Gani Dağlı.
Aa, çok güzel. Thermomix benim canım.
Evet, hemen sana limonata verelim. Bak hemen tadına bak.
Thank you.
Fresh yaptık aşkım.
Thank you baby. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Aa.
Bu hangisi lokum?
Aşkım bu kahveli lokum. Bu fındıklı lokumumuz var.
Aa, kahveli lokum.
Ve Thermomix yaptı. Evet, tadına bak bakalım.
Bak Thermomix'te kahveli lokum yapılıyor kızlar. Ben de gül lokumu yapacağım. Malzemelerimi aldım, gül lokumu yapacağım.
Yap.
<laughs>
Var değil mi Thermomix?
Kolay gelsin. Evet var var. Hı hı.
T M seven'ı gördün mü?
Evet çok güzel bu yenisi kızlar.
Biraz daha büyük yenisi. Bu on beş saniye yapıyor, bu iki saniyede yapıyor.
Çok güzel. Vay. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Görüşürüz aşkım.
Sağ ol, kolay gelsin.
Görüşürüz.
Merhaba. Parfümler varmış.
Evet, parfüm yağları bunlar. Bir damlayla vücudumuza ekliyoruz. Çok güzel kokuyorlar.
Çok güzel.
Değişik değişik kokularımız var.
Çok güzel. Şeyi sizi de çekeyim. Ottoman Musk diye bakabilirsiniz Instagram'larına. Instagram'ları da varmış.
Şöyle çekeyim. North Collection güzel kızları da burada. Şöyle. Hepsi birbirinden güzel. Hmm. Aa, şunlar çok güzel. Şu modeli çok aşırı güzel.
Yes. Yani
Şu kolyeler aşırı güzel. Hadi kolay gelsin size. Ben kaçıyorum. Ben alacaklarımı aldım. Güzel, çok güzel parçalar aldım. Evde göstereceğim. Şöyle tezgah hiç boş durmadığı için güzel video tam çektim emin değilim ama bayağı kalabalık herkes. Kızlar, Lezzeti Ağla standındayım. Bayağı her şey gitmiş. Lahana sarması, köfteler. Ellerinize sağlık kızlar. Ben e, biraz sarma alacağım. Bir de biraz lahanadan alacağım. Ne? Bir paket yaparsanız.
Her birinden birer porsiyon mu olur?
Olsun, evet. Hı hı.
Abla, her birinden birer porsiyon. Tamam.
Thank you. Nasılsın? <laughs> Ben de iyiyim, teşekkürler. Döndüm geri geldim valla.
Zaten lahana bitmiş.
İyileştim, daha iyiyim. Yeah, yeah. Yeah, a lot better.
Gideceğini düşünüyorum.
O zaman iki porsiyon olsun. İki porsiyon olsun. Aynısına koyabilirsin. Yeah?
Aynı ayrı ayrı mı?
Yo, yo. Ha ha aynen.
Her birinden mi iki porsiyon?
Biraz daha sarma olsun kızıma. Thank you. Bugün dedim yemek yapmayayım. <laughs>
Üç tane de köfte. Şey lahana.
Kızlar, Ayşe'ye ve Duygu hocama sürpriz yapacağım. Şimdi gördüm. İçeri birlikte girdiler işe. Şimdi bak. Sürpriz.
Hi baby.
<laughs>
Öğrencimi burada görmek. Kalkıp spora gidiyoruz.
Evet. Vallahi geleceğim biliyor musun? Çünkü e, şey yapmam lazım.
Farkındayım.
Bacaklar düzeldi. Düzeldi. Kendime bir geldim.
Evet. Sonra tekrar bıraktım.
Vertigo da Allah'ım şu bir yerlere vurun, bir yerlere vurun.
Vur vur vur.
Vertigo da biraz daha iyi. O yüzden geleceğim.
Oh çok şükür. Çok şükür. En kısa zamanda.
Haftaya ayarlıyorum. İyiyim. Siz ne yapıyorsunuz? Bakın güzeller dedim, sürpriz yapayım.
Biz iyiyiz. Dersleri bitirdik.
Burcu. <laughs> Keserim.
İstemeyenler var.
Saklanıyor burada bir, bir tane güzel kızımız var ki.
Biz Türkan gecesine hazırlandık canım bomba gibi.
Ha, geliyorsunuz.
Tabii bu hafta seninleyiz.
Süper. İyi, süper. Kızlar, ben işleme hazırım. Para Beauty'deyim, Ayşe'nin orada. Şu an sculpt yapacağız. İsmini şimdi arkadaş söyleyecek bana.
Karın kas çalışıyoruz şu an. Makineye bağladık. Bu kaslarımı böyle geriyor ve mekik çekmiş gibi oluyor, değil mi? Tık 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 birisi vuruyor sanki kapıya. Wow. Bütün vücudumu oynatıyor. Kızlar, karın çalıştık. Karın bitti. Bayağı güzel oldu gerçekten. Böyle hissettim. Bütün karın kaslarımı, sonra bacaktan aşağı falan o titreşimi, o şeyi hissediyorum. Şey için karın kaslarını uyandırıyor, çalıştırıyor. Onun için de o makine. Şimdi de varis ameliyatı oldum biliyorsunuz, e, lazerle. E, ameliyat deyince insanlar bayağı bir ameliyat zannediyor. Hayır, lazerle ameliyat oldum. Lazerle yaptıktan sonra şimdi bayağı bir iyileşti ve ona kan dolaşımını hızlandırması için böyle lymph drainage masajı yapacağız. O gerçekten çok iyi geliyor. Bütün ameliyatlardan sonra yaptırabilirsiniz. İşte insanlar karın germeden sonra, ondan sonra e, şeyden sonra, liposuction'dan sonra, herhangi bir ameliyattan sonra o e, dokuları, o şeyleri tekrardan uyandırmak için lymph drainage masajı kesinlikle öneriyorum. Ona gireceğim şimdi. Birkaç sefer daha önce de yaptırmıştım. Çok iyi geliyor. Şimdi de tekrardan bacaklar için yapacağız. Bacakların son hali böyle. Varis ameliyatı oldum da. Şu an bu izler var. Çok az kaldı. Morarmalar da çoğu gitti.
Alo.
Şu an kızlar kan dolaşımı için şu an bunu hızlandırmak için sadece normal masaj yapacağız. Lymph drainage yapacağız mı? Evet, lymph drainage de yapacağız böyle. Şu an bacakların son hali bu.
Bak bakayım.
Mm. Mm.
Ya güzel ciciler aldım ben. Bak.
Okay. Ooh, cute. Oh, um.
Yeah, bunu sana aldım.
Yay!
Beğendin mi?
Yeah.
Bak böyle.
Will it match with these two?
Evet, çok güzel olur.
Yeah.
Bak bir tane daha orada bir şey aldım.
Okay. These are yours most beautiful.
Yeah, bu ben kendim için aldım.
I thought there was earrings for a second. It's just <gasps> so cute.
Ya bunu sana aldım çünkü senin kulağındakiler şu an çok büyük sana, dur. Senin kulağındakiler senin için çok büyük. O yüzden onu çıkartıp bunu takabilirsin.
Yeah. You have these ones.
Yeah, olur.
Yeah.
Beğendin mi? Kızlar ben Zara'ya tam yetiştim. Tam yetiştim. Ee, şimdi de kızımla date yapacağız değil mi biz?
Yeah.
Yeah, biz birlikte date'e gideceğiz kızımla. Nereye gitmek istiyorsun? Ne yemek istiyorsun? Toby? That's a great idea. Evet, sen de çok seviyorsun. Ben de. O zaman tamam gidelim. Sadece ikimiz mi gidelim?
Yeah.
Yeah, tamam. Mommy and daughter date. High five. Kiss, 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 kiss. Hadi gidelim. Direkt mi gidelim, eve gidip üstünü değişmek istiyor musun?
I want to go home first.
Okay, let's go home first.
Because I'm not that hungry right now.
Okay.
Yeah.
Kızlar biz,
Günaydın.
kızım akşam oldu.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Biz şu an hazırlandık, çıkıyoruz. Küpelerimizi değiştirdik. Zara bana kendisininkini verdi. Türkiye'den almıştım bunu onlara. Ee, kendisi de Noor's Collection'dan aldı. Küpeleri takıyor. Bugün kendisi için almıştım. Onunkiler böyle hafif daha küçük. Bak böyle göstereyim de. Şöyle hafif.
Because my ones was really big.
Yeah. Zara'nın kulağına çok büyük oluyordu bunlar. O yüzden bunu bana verdi. Kendisine de onu takıyor şu an. Bakalım matchy matchy. Çok güzel oldun kızım benim. Şu an
Biz Toby Curry gidiyoruz.
evet tabii kahveye gidiyoruz. Çünkü bu gece, bu akşam son anne kız günümüz. Sonra abi yarın akşam geliyor. Abinin gelmesine heyecanlı mısın? Ha? Heyecanlı değil misin? Özledin mi abi?
Doğruyu söyle Zara. Abi özledin mi?
No.
Zara ağlayan sendin. Geçen gece sen ağladın, ben değil.
Okay, replay the clip. Re- replay the clip.
Okay, go on.
Replay the clip.
Of you, of you crying.
Yeah.
Tamam, buraya koyacağım.
Because there's there's no there's no video of me crying.
There is. I recorded.
Um.
<laughs> Yeah. I've got evidence.
Okay.
I've got evidence that you have missed Abi so much.
Can I tell you something?
Yeah, go on.
I deleted the video.
Did you? You're actually kidding me.
You know when you were showing me the Instagram thing, I deleted it.
Zara. Silmiş olamazsın.
I did.
Tamam, okay. Okay, if that's how we're rolling, that's how we're rolling. Tamam. Hadi biz yemeğe gidiyoruz kızlar, sonra görüşürüz. Kızlar, biz Zara ile yemekten döndük ve çok güzel bir vakit geçirdik. Gerçekten ona çok tatlı sorular sordum. Ee, bazen galiba çocuklarla ayrı ayrı vakit geçirmek çok iyi oluyor. Ben normalde yapıyordum. Hani böyle işte Zara istediği yere götürüyorum falan ama böyle oturup yemek yemek karşılıklı, böyle birlikte vakit geçirmek, sorular sormak, onu anlamak, onu hani dinlemek gerçekten çok iyi geldi. Hem bana hem ona. Böyle biraz daha büyüdüğünü fark ediyorum. Ee, doğum günü de yaklaşıyor. Galiba doğum gününe yaklaştıkları dönem bir şey yaşıyorlar, bir büyüme şeyi yaşıyorlar. O da olabilir. Ee, çok tatlıydı gerçekten, çok güzel vakit geçirdik. Eve geldik, sonra biraz daha takıldık, film izledik. Böyle sadece ikimizin olduğu bir akşam geçirdik. Yarın Karan gelecek. Ee, bakalım nasıl geçti. Okuldan fotoğraflar falan gönderiyorlar. Onlara bakıyorum. Ama iletişimsiz olmak gerçekten tuhaf. Yani hiçbir şekilde iletişim kuramıyoruz ama fotoğrafları falan görüyorum. Şey, Instagram'ına koyuyorlardı okulun. Ee, o yüzden eğlendiklerine eminim. Yani gerçekten hiç endişeli değilim o konuda. Çünkü gerçekten bütün işte arkadaşların olduğu ortam eminim ki çok güzel geçecek. Çünkü ben de yaşamıştım. O yüzden hiç endişeli değilim. Ee, bakalım ne diyecek, ne, ne yapacak onu çok merak ediyorum. Bence çok güzel geçecek ama. Neyse kızlar, bu vlogu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu vlogu buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Bay bay.